Now we go way, way back, as far as way back goes. Still standing by your side. Oh, I've got you.
Arkadaşlar burası Adrasan, Antalya Kumluca'ya bağlı. Ee, şu an saat yedi civarı ve gün doğumunu görüyorsunuz.
Hatice beni yine sabah körü uyandırdı. Çek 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 çek. Bunu da çek. Hatice çek. Talha çek. Hadi çek çek çek. Geldik deniz kenarına.
İstiyorum ki gün doğumunu her yerde görelim, gün batımını her yerde görelim.
Ben her sabah altı uyanıyorum. Yani mesai yapsam bundan iyi. sekiz buçuk dokuzda işe gidiyordum ya.
Ama çok mutlu.
Hı hı, acayip. Çok.
Geç.
Hadi o zaman şöyle yürüyelim. Para istiyormuş falan filan.
Arkadaşlar burada her yer kamp alanı.
Aynen.
Aracınızı park edip konaklayabileceğiniz hiçbir yer yok. Ee, otoparklar var. Ee, geldiğimizde
Aracınızı, karavanınızı konaklayabileceğiniz ücretsiz hiç hemen hemen bir yer yok.
yani aynı şeyde.
Yani ama arabanızı hani tavanda çadır falan varsa bence bir problem olmaz ya.
Bence problem olur çünkü kampçıları otoparklarda tutmadıklarını o ilk tanıştığımız amcayla konuştuğumuzda anladım. Dedi ki otoparklar durdurmuyor dedi.
Bir kişi de geldi, kartını verdi değil mi? Dedi şey yarın jandarma kaldıracak zaten, bize gelin falan dedi.
Aynen.
Dedim Allah Allah. Ama
Buranın sonrasında da nehir var. Ee, nehrin üzerinde de çok güzel işletmeler var böyle.
ama şeyi fark ettin değil mi? Artık böyle küçücük bir bahçeye kamping tabelası asan herkes kampingçi olmuş. Arkadaşlar içeri giriyorsunuz. Su var mı diyorsun? İşte şurada diyor. Elektrik var mı diyorsun? Şurada diyor. Lavabo var mı? Burada diyor. Ben neredeyim? Şuradasın. Yani karavan dediğin normalde kamping alanı, yani yurt dışından bilmiyorum örnek falan böyle Google'a yazsalar ya kamping alanı nasıl olur? Yani ne bileyim.
Yani anladığımız kadarıyla burada yol kenarlarında ya da otoparklarda karavanınızla e, kamp yapmak istediğinizde ihbar geliyor ve kamp alanlarına yönlendiriyorsunuz.
Evet.
Yani kamp alanlarını kullanmak zorunda kalıyorsunuz.
Kamp alanları da şey ya arkada, yani deniz falan görmüyor. Şimdi mantıken diyorsun ki ya işte denizi göremeyeceksem uyandığımda hani
Onun yerine arkada tur otobüslerinin park ettiği bir yere var. Oraya bırakmakla arkada kamp alanına bırakmak aynı mantık.
aynı.
Neyse. Onu geçelim. Adrasan güzel, denizi mükemmel dediler. Dün gece çok tatlı insanlarla tanıştık. Öv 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 bitiremediler, bize de tatlı ısmarladılar.
Sebahat Hanım ve kızı. Aa, ne tatlı bir kuş.
Evet kuşum.
Kaçmıyor.
Gel. Seba Sebahat Hanım ve Yasemin Hanım.
Köpekler az önce bunları kızı Yasemin Hanım'la tanıştık. Çok tatlılar.
İstanbul'u terk etmişler. İzmir'e gelmişler. Çok mutlular. Çok keyifliler. Yani yüzlerinden gülücük eksik olmuyordu. Allah daha da bozmasın. Çok tatlılar.
Çok enerjileri yüksek. Güzel dualarla uğurladılar bizi.
Evet, bir de tatlı ısmarladılar. Hemen karşımızdaki otelde kalıyorlar. Arkadaşlar sezon dışı olduğu için iki yüz T L'ymiş ama sezonda beş yüz T L'ymiş. Yarım pansiyon değil mi?
Aynen, çok iyi bence.
Evet. Arka tarafta geride nehir de var. O nehrin olduğu yerde bir sürü restoran var. Şirin şirin, güzel güzel. Aslında orada da kamp yapılabilir. Yolun kenarları müsait ama tabii şey bilmiyoruz. Oradaki.
Muhtemelen onlar da otellerin, apartların otoparkı olduğu için çektiğimizde kaldırtırırlar diye düşünüyoruz ama artık hani sezon sonu hafta içi belki bir hoşgörüde bulunabilirler.
Bak biz neredeyiz? Biz gözüküyor muyuz? İşte gözüküyoruz bak. Sabaha kadar o duşa duş var ya, hemen yanımızda duş var. Şırıl şırıl aktı. Hatice'nin on sekiz defa tuvaleti geldi. Sonra anladım ki o <laughs> akan sudan dolayıymış.
Ne kadar güzel abartıyorsun ya.
Evet, hoşuma gidiyor.
Seninle beraber bir gittik yani. <laughs> Aa, tüpümüzü burada unutmuşuz.
Hoşuma gidiyor. Şimdi ön taraf
Değil, gün doğumu.
Hatice tüpümüzü burada unutmuşuz diyerek bu tüpe
Salça olmaya
yürüdü. <laughs> Arkadaşlar dün gece tam olarak şurası. Burası mıydı ya? Arabayla buraya kadar mıydı? Şu ileri. Heh. Şu beyaz arabaların oradan böyle içeri girdiler. Gazolina. yirmi beş dakika. Gazolina, Gazolina diye şarkı çaldı. Yarım saat çalmış mıdır ya?
çalmıştır.
Yarım saat çaldı. Ondan sonra dedik ki
Jandarma geldi.
jandarmayı mı arasak, gidip uyarsak mı falan. Sonra baktık jandarma çat bir geldi. Ceza kesecek, kesecek herhalde bunlara. Sonra ses kesildi falan filan. Dört tane araba vardı. Üçü gitti. Bir tanesi kaldı. Jandarma uzaklaştı. Müziğin sesini bipledi. Yine Gazolina, Gazolina beş defa çaldı herhalde.
on beş yirmi dakika daha çaldı. Dedi ki tekrar arayalım.
Oo, suya bak Hatice.
Dedim arama. Burada o kadar işletme var, kamp alanı var. Onlar arasın.
Sonra tekrar bir dört beş defa daha çaldı. Sonra herhalde jandarma yine geldi. Geçti orada.
Arkadaşlar anladığınız üzere kamera bende, manzaradan anladıysanız.
Eh.
Boş kumsalı çekmiyorum. Size güneşin doğuşunu gösteriyorum.
Bence şu tarafa da çek. Tekneleri çıkartmaya başladılar baksana. Şurada gördün mü?
Ve burada teknelerin konulduğu düzenli bir yer yok. Tekneleri Sahilin boydan boyuna koymuşlar. Buna ben çok anlam erdiremedim. Genelde bir yerde toplanır tekneler.
Değil mi? Burada
Burada sahilden sahile yayılmış. O kadar çok.
yüzecek yerleri de kapatmışlar.
Aynen.
Hatice tam bir şey diyordun. Suluada mağara.
Burada o kadar çok tekne var diyordum ki günlük tekne turlarına çıkıyormuş. Neredeyse hepsi dolu full gidiyormuş.
Ruslarla, Rus turistlerle.
Ruslarla çok fazla Rus turizmi aktifmiş bu sene. Ee, Suluada işte e, mehtap turları, mağara, başka neresiydi? altı yedi tane koya götürüyorlarmış yüzmek için ve e, ayrıca da balık turları, balık tutma turları da yapıyorlarmış. Güzel ama en azından tekneler bir yerde toplansaydı daha şık dururdu.
Da, daha iyi oldu değil mi? Bu arada tekneleri çıkartmaya başlamışlar. Bak az önce. Ya şurada üç dört tanesini çıkarmışlar. Ee, dört tane de sahile o tekerlekli e, bunları taşıma şeyi var ya, römorku. dört beş tane römork çıkarmışlar sahile. Tekneleri tek tek çıkarıyorlar. Bence herhalde bu soğuktan dolayı.
Nasıl?
Şu an çok soğuk. Gelen giden ins- insan sayısı azalmıştır herhalde burası bu kadar soğuksa. Yani Ege değil mi burası ya?
Ama dün denize girenler deniz çok güzeldi, mükemmeldi. Isısı falan çok iyiydi dediler.
Ha, dün geceden ve bu sabahtan sonra deniz buz gibidir. Şu an girer misin suya? Ben şu an üşüyorum ya.
Yani birisi girdi.
Ben şu an üşüyorum.
Teşvik etti beni yani. <laughs> Ama tabii şu an girmem. Güneşi biraz daha görmem lazım.
O zaman şu karavana gidelim de tekrar uyuyup. <laughs>
Bizim komşular kalkmış.
Evet.
Kahvaltılarını hazırlıyorlar.
Dün çay verdik, çok sevindi, çok mutlu oldular değil mi?
Aynen. Arkadaşlar yanımıza gelirseniz çay ikram ediyoruz.
Aynen.
Ama kişi sayısı beşi geçmesin. <laughs>
Kişi sayısı beş. Demliğimiz küçük.
Öyle mi söyledim yine?
Evet, demliğimiz küçük.
Gelirken sallama çaylarınızı ve barlarınızı getirin. Su bizde.
E o zaman gitsin adam.
<laughs>
<laughs> Bir de taburenizi getirin.
Dört tane taburemiz var arkadaşlar.
O zaman günaydın.
Günaydın. Ee, bu arada e, biz
Buradan askerdeki abime.
aynen, memleketteki anneme babama.
Günaydın.
Günaydın. Size de hayırlı sabahlar.
Sağ olun.
Evet.
Ha, geziyoruz.
Artık kahvaltı zamanı. Ben çok çok acıktım.
Kahvaltı zamanı mı?
Evet.
Benim uykum var ya.
Bence kalkmışken bir daha yatma Talha. Gün değerlendirelim.
Buradayız. O zaman Hatice.
Arka plan.
Arka plan. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir teknenin çekilişine tanıklık ediyoruz. Aslında bir niyetlenmedim değil yani, arabayla çekeyim böyle bir deneme yapayım istedim ama sonra dedim çeki demirini kopartırız.
Yine uyandım ben altı elli sekizde. Dedim Talha
Evet, altı elli dokuzda beni uyandırdı.
altı elli sekizde beni yoruyorum. yedide Talha'nın alarmı çalıyor. Dedim kalk hadi kalk. Gün doğuyor.
Kalk hadi kalk hadi kalk. Öyle bir şarkı vardı.
O da böyle bir şarkı yaptı. <laughs>
Dağın arkasında ne var? Dağın arkasında. Herkesin gidin dediği bir yer var. Orayı söyle.
Ha, orayı söyleyeceğim işte. Bugün artık gidiyoruz.
<laughs> Bak bunu, <laughs> bunu.
Bugün artık gidiyoruz arkadaşlar.
Bugün artık gidiyoruz. Gerçekten gidiyoruz. Gidiyoruz. Söyle, devam et.
Ee, korsan değil. Ee, neydi ya?
Hadi bakayım. Ne?
Kız neydi? <laughs>
Sağ.
Sazlık, sazak.
Hayır. Sazak.
Sazak koyu varmış burada.
Herkes gidin diyor.
Herkes gidin ya dedi. Gidin Allah aşkına gidin. Yolu çok zormuş.
Evet, araba falan zor gidiyormuş.
Ama sizin araç gider dediler. Buraya gelmiş kadar gidin. Gidin dediler. <laughs> Şimdi sabah kalktık bir şey yemedik.
Dağın arkası ama bir saat sürüyormuş arkadaşlar yol. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi kahvaltımızı yapıp burada denize girmeden
Kız ıslandım.
ah, orada gireriz diyoruz. Erkenden yola çıkalım.
Aynen.
Ee, eksiklerimiz var. Onları alıp belki bir gece orada kamp yaparız. Belki dönüp.
Ama arka manzara süper ya. Şuna bak. Adrasan'ı Adrasan yapan dağ.
Evet.
Şurada da bir gün doğumu gösterip devam edelim. Gün doğuyor. Az kaldı. Bulutların arasında.
Ama günün doğması yedi buçuğu buluyor. Yani bizim görmemiz.
Buraya dev geliyor değil mi?
Çiğ mi?
Çiğ yağıyor. Yani Ege Akdeniz turunda ilk defa çiğ yağdığını gördük.
Evet.
Yani böyle iç, İç Anadolu'da falan yağıyor.
Nasıl ya? Ha.
Çok yağıyor.
Ege'de.
Her gün yağıyor ama Ege Ak Tamam, oralarda yağıyor.
Poyraz'larda falan yağmış Sakarya'da. Bolu'da. Çünkü burası
Tatlı su kenarlarında yağıyor da deniz kenarında ben çiğ ilk defa görüyorum.
yüksekte ve dağ kenarı olduğu için.
Evet.
Sen şimdi daha iyi bilirsin bunu.
Ben, ben bilmem. Görüşmek üzere.